Yapabiliyor.
Aynen.
MC'lerde zaten motorunda tarasın abi.
Motor zaten çok dezavantajlı abi.
Evet abi direkt ölmeye müsait yani motor. Böyle kalsın daha iyi.
Şey yapsana. X sağ tık sol tık.
Biliyorum biliyorum. Ay. Ay.
Bayağı vuruyor bu arada.
Vurur vurur.
Daha önce etrafa sıkarak ilerlemeye çalışan motorcuların direğe vurarak öldüklerini gördüm çünkü.
Mert'le yan yanaydık. Direkt önüne kırdım. Hiçbir şey yapmadım. Uçtu yani.
Ana sik. <laughs> İşte bu ya, motorun da olayı bu.
Bu
Allah'a emanet diyorsun, ölüyorsun. Ölmeye müsait yani motor.
Yaşlanmışsın lan, saçın dökülmüşse. La abi benim saçım hep böyle. Burası benim hep böyle. Bana burası gitti. Bu niye bana kel diyormuşsunuz siz biliyor musunuz? Ben bazen bu amına kodumun şeyi var ya, kulaklığı. Bunu alıp böyle şey yapınca kel gözüküyorum bak. Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim, korktu. Lan mal neresi kel bunun ya? Bak. Gördün mü? Bak.
Yazık kafa.
Arkadaşlar Nuri ile bir pizza
O kadar haklı ki amına koyayım. O kadar haklı ki yani.
1v0 abi 4750 bölü 3 bölüp nasıl 1900 buldun? Deli sorular. Gel abi hemen önünde yapıyorum. 4750 bölü 3. Gel abi. Nasıl ya?
Rane Rap'i bir dinleyeceğim, evet merak ettim.
Yok abi onu çok dinledik ya, niye dinliyorsun?
Evet niye bunu dinledik
Adam, hayır aynı adam ona da tepki verdi kardeşim.
Bir şey söyleyeceğim bak, Rane Rap güzel.
Aynı adam verdi.
Gerçekten güzel.
Yola açma.
Rane Rap güzel.
Abi ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Hayır. Gel.
Yaşlı hisleri bastı ve yolları taşlı, yaramıza bastı kader acıları çözse kefen. Sen sen diye kendimi senden sen ile süsledi düşleri, ben esareti kalbimin dert kefaleti yok adaleti nezareti kefen. Sen ölsen ben ölsem ölsem ölsem.
Ölsem ölsem.
Ölsem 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 geceleri bir söndüm deliye mi söndüm kendimi öldüm göremedi gözleri belki de kördü geceleri deliye mi döndüm söndüm yandım.
Sen sen sen.
Sanki Eray'la kaybedecek vaktim yok mu dedi. Niye öyle bir şey dedi ki Niye öyle bir şey dedi Jurox?
Ne bileyim kanka, diss atmış sana. Niye öyle yapmış?
Vay be. Niye öyle dedi lan? Ben seviyordum oğlum Punky'yi. Ayıp vallahi, ayıp ha vallahi billahi ayıp.
Ayıp sağ Gökhan abi ya.
Ayıp vallahi ya. Ben de buraya ne almıştım biliyorsunuz mu? Punky Funny Moments almıştım da artık zaten izlenmeye değmez. Kapattım. Hadi bakalım. Hani şunu bir al bakayım.
Arkadaşlar Mahmut Emre Demir dedim 3. Abi şimdi Çetin Güleceği bir espri yapacağım. 31.
Bu hasta mı? Niye takıntısı mı var bunun?
Ya belki.
Abi senin saçlarını kıskanıyorum, çok güzel. Kıskanma lan, dökülür mökülür.
Maşallah da maşallah.
İlla diyor ki gel benim annemle münasebete gir ya. Orospu çocuğu.
Yumrukladığımız iyi mi oldu anlamadım.
Biz buradayız.
Oğlum altıma sıçtım orospu.
Daha yeni izlemeye başladım ve çok iyisin, çok eğlencelisin. Abi bir şey soracağım, pipini yutabilir miyim? Oğlum bu... Ya adam az önce beni sik, beni yala, bilmem ne bilmem ne, ablamı sik, anamı sik demiş. Time out atmışsın atmışsın, burada herif pipini yutabilir miyim demiş, banlamışsın. Harun sen ne dengesiz bir moderatörsün ya. Ya bir şakaydı ya, neden abi ya, of özür dilerim pırt. <laughs> Ya özür dilerim pırt ne amına. <laughs> Bu açılır bu. Bu ya bu time outlanır, anladın mı? Bu time out atılır buna.
Ne diyorsun ya? Sen yap Eray. Sen yap bir şey. Onunu satayım. F'ye bas, F'ye bas bakayım F.
Kanat ver. Ananı sik.
Bir şey diyeceğim Kemal, bunlar benim skillim değildi, bunlar benim düz vuruşumdu amına koyayım.
Sen F'ye bas bir. Ali.
Ali senin skillin tek yaptığın şey kalkan atmak.
Uy ne diyor?
Ya.
And then you laughed.
Oh, I didn't know. No, listen.
Ne no no, güldün amına.
No.
Sorry.
Çocuğu orospu.
No, orospu çocuğu.
Oh, orospu çocuğu.
Yeah, sorry. I just
Sorry. Sorry. No, I think it's beautiful. You can, they, like, it's just a gesture. I think that's beautiful.
No, because it's
Bitki. <laughs> Let me pull up my quiz. I have a lot of Turkish words. Let me do this. Bitki.
O zaman pipiyi tutuyoruz diyeyim ki hani aile izliyorsa.
Gene mi geldin?
Pipiden bir şey olmaz.
Kaan'ı sırf benim dediğime inandırabilmek için Kaan'ı öldürmeyecekler. Beni de öldürmeyecekler ki bir dahaki tur Kaan'a oy vereyim diye. Kaan da bana triggerlanıyor. Belli amına koyayım köylü olduğu onun zaten. Şükrü'nün de analizinden belli. Şükrü de endişelendi oyun bitiyor diye. O yüzden Şükrü'yü koruyorum aga. Bak kendimi koruyorum, Şükrü'yü koruyorum. Bu oyunu da kazanamazsak da puh benim kafamı sikeyim o zaman ben. Burada bir hata, ben ölürsem zaten.
Evet.
Ama inşallah Muti, ben ölürsem inşallah Muti de vampirdir ki kalanlar çözerler o olayı artık diye düşünüyorum.
Kim? Unutma, durumları söylüyorum. Son kez, son 10 saniye.
Tamam,
Bir vampir varsa şu an eğer.
Tamam.
Asmaya gidiyor dediklerin olabiliyor.
Shift koş. Buraya gelen var mı? Durun amına kodum.
Dur kardeşim geçme.
Korktum orospu! Lan böyle bir geliş mi var ya? Kapıyı kapatmama izin vermedi piço. Korktum, çok kötü korktum, dur.
Gülmeyin.
Eksiye düşmüşüz falan.
Anlık ya.
Ben mal mıyım ya? Ben mal mıyım ya? Ananı avradını sikeyim. Mal mısın ya?
Göz bebeğim, tek dileğim sensizlikten.